Bu eserimi başta kendi güzel anacığım olmak üzere bütün analara armağan ediyorum. Anaların günü olmaz ya, içimden geldi yazdım. Sizlere armağan olsun. Anneler gününüz kutlu olsun. Her derdimi kendine dert yapardın anam. Biraz geç kalsaydım yollarıma bakardın anam. Yemekler soğur diye ocağı tekrar yakardın anam. Eller gülüp geçiyorken anam yanardı benim derdime derdime. Muhtacım anam şefkatine, sevgine, sevgine. Bir gülüşümle ömrüne nice ömürleri katardın anam. Eller gülüp geçiyorken anam yanardı benim derdime derdime. Muhtacım anam şefkatine, sevgine, sevgine. Beni uyutup sonra kendin yatardın anam. Üstüm açılır diye arada sırada gelip bakardın anam. Yavrum diye sarılırken cennet gibi kokardın anam. Eller gülüp geçiyorken anam yanardı benim derdime derdime. Muhtacım anam şefkatine, sevgine, sevgine. Sabahları uyumazdın erkenden kalkardın anam. Eller gülüp geçiyorken anam yanardı benim derdime derdime. Muhtacım anam şefkatine, sevgine, sevgine. Gece gündüz Mevlam'a hep dualar ederdin anam. Yavrun için her şeyin hayırlısını dilerdin anam. İçin kan ağlasa bile yüzüme hep gülerdin anam. Eller gülüp geçiyorken anam yanardı benim derdime derdime. Muhtacım anam şefkatine, sevgine, sevgine. Sevmeye doyamadım kınalı kuzum derdin anam. Eller gülüp geçiyorken anam yanardı benim derdime derdime. Muhtacım anam, muhtacım anam şefkatine, ah şefkatine, o sevgine.